İyi günler sevgili arkadaşlar. Geçen derste struct'ları göstermiştim. Hem normal kullanımını hem pointer'lı kullanımını. Şimdi de size struct'lardan dizi oluşturmayı göstereceğim ve bu dizinin kullanımını göstereceğim. Bir struct tanımladım. Bir personel, bakın struct'ımın adı. Başına struct koymadım. Typedef olarak tanımladığım için. Bunu geçen ders izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ve 3 tane de personelden variable tanımladım. Yeni dilde Java'da, C Sharp'ta buna obje diyoruz. Obje tanımladım. Bu objelerimiz, bu variable'larımız, obje variable'larımız 3 veri içeriyor. Ad, soyad ve maaş. Bundan daha fazla veri içerebilir miydi? İçerirdi. Veriler sadece bu şekilde mi atılır? Hayır. Dün gösterdim nasıl veri atıldığını. Şimdi bir dizi tanımlayalım. Diziye veri atalım. Dizimizin adı personel kişiler. Kişiler dizisi oluşturdum bir tane. Bakın dizi olduğunda belirttim. Ve 3 eleman, biz 10 elemanlı bir dizi oluşturalım mesela. Daha sonra kişilerin 0. elemanına mesela kişi 1 atalım. Sonra birinci elemanına ve ikinci elemanına kişi 2 ve kişi 3 atalım. Sonra da bunlara ulaşalım. Mesela bunları ekrana dizi attım ya şimdi. Diziyi ekrana yazdıralım. Diziyi ekrana nasıl yazdıracağız? Hep buraya dizinin uzunluğunu yazıyorum. Bu defa length'ini yazayım. Len olsun. Dizinin uzunluğu anlamında. Ben hesaplamıyorum. Hep gösterdim bir defa size yazarsınız diye göstermiyordum. Bu sefer yapalım. Size of dizi veriyorduk. Hatırlayın. Bunun byte cinsinden uzunluğunu bir byte'ının, yani bir elemanının byte sayısına bölüyorduk onu. O da size of, açtık kapattık parantezimizi, kişiler 0. Toplam ne kadar yeri kaplıyor dizi? Sonra bunu bir elemanının kapladığı yere bölünce, diyelim 10 elemanlı bir dizi olsun. Her biri 4 yeri kaplıyorsa toplam kapladığı yer 40, bir elemanın kapladığı 4, 40 bölü 4 10 dizi uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Burada da buraya len diyeceğim tabii ki. Ve i artı artı. Sonra açtım parantezimi. Şimdi dizimi yazacağım. Yazıyorum bakın, printf. Evet, bunu yazdım. Bunu yazdıktan sonra kişiler dizisinin i'ninci elemanının adını al. Sonra bunu kopyalayayım. Soyadını al.
Sonra maaşını al. Şimdi S, S, D doğru mu? Doğru. Tamam. Diziyi nasıl aldığımızı gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Kişiler nokta ad. Print edelim, bunu görelim. Hata yapmışız, bakalım. Evet, noktalı virgül hatasını, buradaki noktalı virgül hatasını kırmızıyı buraya alarak gösteriyor. Run ettik. Bakın bu sefer de bu satırda bir hata verdi bize. Burada da bir noktalı virgül unutmuşuz. Sanırım ondandır. Bakalım başka bir hatamız var mı? Yokmuş. Print etti, getirdi. Ad Ahmet. Soyad Taşlı. Maaş 3000. Gördünüz mü arkadaşlar? Gayet güzel bir şekilde bunu verdi. Bunu daha şık istersek nasıl alabiliriz? Şöyle alalım. Bu aslında şu göstereceğim kodlamayladan çok. Yani niye bilmiyorum ama çok zorlandığım bir konu. Bunları anlatırken bir liste yapıyoruz şu anda. Bir tablo yapıyoruz arkadaşlar. Tablo şöyle yapılır bakın. Şuraya ad geldi mi arkadaşlar? Buraya ad geldi. Ad için ne kadar yer ayırdınız? S'i kaldırıyorum. Virgülü kaldırıyorum. Hesaplamadan yapacağım. Maaş kaldırıyorum. İki noktaları kaldırıyorum. Sonra şuralarda da adları kaldırıyorum. 8'lik yere yazsın. Bunu da 8'lik yere yazsın. Bittikten sonra da alta geçsin. Yani bir düzenli liste şeklinde olmalı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bir rapor nasıl yayınlanır? Onu da bu arada göstermiş olayım. Video kısa oldu nasılsa. Bakın. Ne oldu? Yapıştı. Neden yapıştı? Çünkü integer sola dayalı olarak yapışır, gelir. Bundan dolayı oraya yapıştı. Biz düzeltelim onu. Bu arada ad A çıktı başta. Bakalım onun ne olduğuna. Ha, şuraya A yazmışız bakın arkadaşlar. Ondan dolayı düzeltiriz şimdi. Şimdi şu A'yı alalım şuradan. Şuraya da bir beşlik yer ayırıp yazalım. Veya yedilik yer ayıralım buna da. Bunları da 10 yapalım. Daha düzenli olsun. Bu da 10 olsun. Bir daha run ediyorum. Bakın liste biraz daha güzelleşmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Biraz daha düzelteceğim şimdi. Biraz daha güzelleşti. Tamam mı? Adı bir tane ileri atıp gerisine bir tane çekersem tam düzenli bir şey olur. Bitti mi? Bence bitmedi. Tamam, sonra buraya bir çizgi çekelim şöyle. Bakın. Deminki raporla şu ad 2 nokta soyad 2 nokta maaş 2 nokta raporuyla şu raporun düzenine bir bakın arkadaşlar. Sizden herhangi bir konuda bir rapor alıyorsanız, bir çıktı alıyorsanız bunun düzenine de lütfen dikkat edin. Düzenli bir çıktı olsun. Bir liste alıyorsunuz. Liste bu şekilde olur. Düzenli bir şekilde olur. File dersinde de verileri yazarken bu tip mantığımızı kullanıp göreceğiz arkadaşlar. Böyle düzenli olacak listelerimiz. Düzenli olmazsa zaten listeye erişemeyiz orada. Çünkü bir text dosyası zaten C'deki file. O yüzden orada da o düzeni göreceğiz. Evet, bu şekilde programımız bitmiş oldu.
Evet, bugün struct'larla dizi oluşturmayı gördük. Bunu da yine projemizde kullanacağız. O yüzden bu da bizim için önemli bir konu. Nasıl kullanacağımızı gördük. Ha, veriyi şu şekilde değil de nasıl atabilirim doğrudan? Hani bu şekilde diziye attığımda gibi. Şöyle de atabilirdim. Mesela kişiler üçüncü eleman olsun. Nokta ad eşittir Mehmet veya Mehmet, evet yokmuş burada, Mehmet olsun. İleri üçün soyadı Can olsun. Can Can. Maaşı da 11.000 olsun. Biraz düzenleyelim. Evet, hepsini de bir tab ileriye aldık seçip. Şimdi run ettiğimde bakın üçüncü veri attım. 0, 1, 2, bir de üçüncü veri attım. Mehmet Can Can 11.000. Benim raporumda artık o da gözükecek. Raporumda gördüğünüz gibi dördüncü sırada Mehmet Can Can 11.000 olarak geldi. Ha, bu da sıra da koyabilir miydik? Tabii koyarız. Şöyle yapalım. No diyelim şuraya. Şuraya da gelelim. %2 D diyelim. Şurada i yazalım. İstiyorsak buraya i yazdıktan sonra şöyle bir de tire koyabiliriz. O zaman 3 sıra gibi mi olur? Evet, 3 sıra gibi olur. Şöyle bir tane daha şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bir run edelim. Bakalım raporumuz güzel oldu mu? Tabii sıfırından başlattı arkadaşlar. O açıdan güzel olmadı. O sıfırı kaldırmamız gerekiyor. Şu çizgiyi de yanlış koymuşum. Onu da düzeltelim. Şuraya açtım parantezi. Çünkü sıfırdan değil de birden başlatmam lazım. Oysa benim dizilerim sıfırdan başlıyor. Burayı da parantez içinde bakın i artı 1 deyince bu da düzelir. Gördüğünüz gibi çıktı. Niye 5 yazdı? Çünkü 5. elemanı bekliyor sırayla. For çevrimi giriyor 5'e. Çünkü dizi 10 elemanlı. 5. elemanı bulamayınca orada oradan çıkıyor. 5'i de görmemek için şurada dizinin uzunluğuna değil de 4'e kadar gidebiliriz. Çünkü dizinin uzunluğu 10 elemanlı ama dizide sadece 4 eleman var. Evet, şu şekilde daha düzenli bir rapor oldu. Evet, raporlamayı da göstermiş olduk antiparantez olarak. Sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar.